Efendim öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben ilk etapta biraz sizleri tanımak istiyorum aslında sırayla. Burak Bey kimdir, Oğuz Bey kimdir? Bu firma ne kadardır faaliyeti, kuruluş hikayesi ne? Sırayla sizden dinleyelim mi?
Tabii. Ben İrfan Usta bünyesinde 2016'dan beri
Hı hı.
varım. 2016 yılında kurulduk. 2021 yılında vizyonumuz konusunda bir revizyona gittik.
Hı hı.
Yenilendik. Bu sistemde lahmacun ve pide üzerine yoğunlaştık. Şu anda lahmacun ve pidede ve bol çeşitliliğimizde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Harika. Peki bu hikayeyi bir de sizden dinlesem.
Ben de aynı şekilde Burak Bey'le de İrfan Usta'yla da çok uzun yıllardır tanışıyorum.
Hı hı.
Kendilerinin uzun yıllardır sektörde varoluşlarını, vizyoner yaklaşımlarını zaten aile dostu olduğumuz için uzun zamandır takip ediyordum.
Hı hı.
Sonrasında yıllarını otomobil sektörüne vermiş biri olarak bir karar değişikliğine gittim ve gıda sektörüne yöneldim.
Hı hı. Radikal bir geçiş olmuş aslında. Hı hı.
Kesinlikle ve zaten ben ürüne güvenmiyor olsaydım, bir fark yaratacağımıza inanmıyor olsaydım böyle bir ortaklığa gitmezdim.
Evet. Hı hı.
Sağ olsunlar onlar da aynı şekilde. Biz tamamen müşterilerimizin memnuniyeti için, müşterilerimizin en kaliteli şekilde burada hizmet alabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel bir şey söylediniz aslında.
Burası da birkaç ay oldu.
Hı hı.
Fakat markanın zaten varoluşu 4-5 yıla dayanıyor. Burada da 5.
Evet, 5 yıllık bir tecrübemiz var ki bu vizyonumuzun revize edilmiş hali.
şubemiz.
Ondan öncesi 9 yıllık bir tecrübe aslında marka adımıza baktığımız zaman. Yeni açılmış bir şubemiz var, birçok şubemiz var. Hepsine sırayla değinmek istiyorum aslında ama ilk başta ben ürün yelpazemizi çok merak ediyorum. Şimdi buraya gelen müşteriyi neler bekliyor? Bunu biraz dinleyebilir miyim sizden?
Buraya gelen müşteriyi aslında şöyle, 10 çeşit lahmacunumuz, 15 çeşit pidemiz bekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber içli köftemiz, çiğ köftemiz ve tatlı olarak da katmerimiz mevcut. Burada yılların verdiği bir Ar-Ge'nin sonucu var aslında.
Hı hı.
Çünkü burada herkese hitap ettiğimiz bir durum var. İstanbul usulü olan lahmacunumuz aslında herkese hitap ediyor. Devamında Antep usulü lahmacunumuz var.
Hı hı.
Biraz daha sarımsaklıdır. Soğan yoktur içerisinde.
Hı hı.
Burada daha yöresel lezzetleri tercih edenlere hitap etmeye başlıyoruz.
Evet.
Devamında Urfa lahmacunumuz geliyor. Urfa lahmacunumuzun içerisinde isot var.
Hı hı.
Hafif acıdır fakat kesinlikle.
Acı sevenlerin kaçınılmaz, vazgeçilmez lezzeti herhalde.
Kesinlikle.
Yani genel anlamda şöyle bir şey var. Biz buradaki ürünlerimizde vegan ve vejetaryen ürünlerimizle birlikte veganların, vejetaryenlerin, et sevenlerin veya daha farklı baharat tatları isteyenlerin damak tatlarına uygun ürünü sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Onun dışında 10 çeşit pidenin yanında 15 çeşit, 10 çeşit lahmacunun yanında 15 çeşit pideyle de orada da yine Vegan ve vejetaryen müşterilerimizi de düşünerek hizmet veriyoruz.
Hı hı. Orada da çeşitliliğimiz çok fazla. Yani her türlü iki alanda da aslında seçeneklerimiz herkese hitap ediyor.
Evet, bu şekilde.
Peki çok özür diliyorum, sözünüzü kestim. Buradaki vizyonumuz neydi? Çünkü gerçekten evet, vegan müşteriler için, vejetaryen müşteriler için ya da yöresel lezzetten, o etten, baharattan vazgeçemeyen tüm müşteriler için bir vazgeçilmez lezzetimiz var bizim bu sofrada. Bu çok güzel bir şey. Herkese hitap ediyoruz. Buradaki bu marka adı altındaki vizyonumuz neydi? Yola nasıl çıktık biz?
Şimdi şöyle, 2016'dan 2021'e kadar çeşitli yine aynı dükkan içerisinde tezgahlarımızı lahmacun ve pideye indirip hızlı servis yaparak
Hı hı. Hı hı.
hizmete döndük. Bu şekilde hizmet vermeye başladık. 2021'de Maltepe ile başladık.
Hı hı.
Ondan sonra bu lezzeti Kazasker'e, hemen ardından Kavacık'a, Ataşehir'e ve son olarak bugün Kadıköy'e getirdik.
Şu an totalde 5 tane şubemiz var.
Evet, 5 şubeyle hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Diğer bir amacımız Türkiye'de bu lezzetleri herkese tattırabilmek, herkesin damak tadına uygun lezzeti sunabilmek.
Harika. Hı hı.
Herkesi, yani bir aileden bile bugün baktığımız zaman et yiyen ve et yemeyen bir ailede kişi mevcut olabiliyor.
Hı hı.
Onların her birini bir mekanda, bir sofrada bir araya getirebilmek amacımız.
Kesinlikle öyle.
Bir diğer amacımız da bu lezzetleri ülke dışına da yaymak. Ülke dışına,
Aslında çok büyük hedeflerimiz var o zaman, ben doğru anlıyorum. Hı hı.
evet, bu hedefler doğrultusunda ilerliyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi konu gıda olunca bizim için kalite gerçekten çok önemli. Ürün tercihi özellikle hani ette, tavukta bizim için çok kıymetli. Biz üründe kaliteyi nasıl sağlıyoruz diye sorsam size Oğuz Bey.
Üründe kalitede yani tüm imalathanelerde olduğu gibi bizim imalathanemizde de öncelikli tek esasımız gerçekten etin iyi olması. Zaten burada ana malzeme sizin de gördüğünüz üzere evet bizim peynirli ve et içermeyen lahmacunlarımız, bununla beraber sebzeli, yine aynı şekilde peynirli, et içermeyen pidelerimiz de var.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama en önemli şey zaten ana maddeniz iyiyse devamında zaten yanlış olabilecek bir şey olduğunu biz düşünmüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bu noktada biz imal edeceğimiz tüm etleri, tüm baharatları, tüm sebzeleri, olabilecek en iyi ürünleri, en kaliteli ürünleri kullanarak müşterilerimizle birleştiriyoruz.
Hı hı. En kaliteli ürünleri tercih ediyoruz.
Burada zaten diğer firmaların belki daha farklı yaptığı şeyler olabilir ama biz hamuru da ağırlaştırmadan en hafif, en sade şekilde etin ön planda olduğu, salçanın, soğanın veya yancı ürünlerin değil, etin ön planda olduğu, et olmayan ürünlerde de eğer amaç et gibi hissetmekse, eti yemekse aynı şekilde ete en yakın tadı etsiz bir şekilde nasıl yakalarız?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Haricinde peynirli ve sebzeli ürünlerimizde de yine aynı şekilde ana maddenin en kaliteli şekilde öne çıkacağı bir hedefimiz, bir amacımız var. Ve geri dönüşlerde sizin de söylediğiniz gibi şimdiye kadar bu mottomuzda kötü bir sonuçla karşılaşmadık.
Hı hı. Harika aslında. Evet. Çok güzel. Peki sizin eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Yani bu konuda kalitemizin ya da sunduğumuz güvenilirliğin en önemli sebebi tüm imalata girecek, müşteriye sunacak tüm ürünleri başından sonuna kadar takip etmemizdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendi alımlarımızı yapmamızdır.
Hı hı.
Kendi kontrollerimizi yapmamızdır. Bu şekilde olduğu için ta ki başından sonuna kadar herhangi bir problem şu ana kadar çıkmadı. Şu andan sonra da çıkmayacaktır.
Yani bugün sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik nedir diye sorduğumda şunu görüyorum ben o halde. İşimizin başında masadan mutfağa kadar her işin başında biz varız. Kontrolü asla bırakmıyoruz ve her şeyin en kalitesini sunuyoruz. Bu da bizi ayıran en büyük özellik. Doğru mu anlıyorum?
Doğru. Bu bizim için çok önemli.
Tebrik ediyorum. O zaman en büyük ikinci önemli konu hijyen. Gıdada hijyen hepimiz için çok önemli. Biz hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Şimdi şöyle, tabii ki de yemeğin kalitesinin haricinde hijyen gerçekten çok büyük bir faktördür.
Hı hı.
Yani sizin bu restorana geldiğinizde masanın temiz olması, peçetenin temiz olması ve gerçekten en önemli şeylerden biri de tuvaletin temiz olması.
Hı hı. Kesinlikle.
Tuvaletin temiz olması aslında müşteride bıraktığı etki, inanın bana yemeğin iyi olması kadar, yani bununla birebir aynı yönde ilerlediğini düşündüğüm için Burak Bey de ben de tüm şubelerde aynı şekilde üretim kısmında en başından en sonuna kadar nasıl bir titizlikle giriyorsak aynı şekilde mutfağımızın ve tuvaletlerimizin temizliği için en başından en sonuna kadar hep bu işin başındayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. En önemlisi de bu zaten.
Yani işin yoğunluğun haricinde emin olun ben gün içinde belki 20-30 kere tuvalete giriyorum ve tuvalet temiz mi diye bakıyorum.
Hı hı.
Aynı şekilde mutfağa, soğuk hava depolarımıza, lavabolarımıza, bulaşık makinelerimize hepsi düzenli olarak titizlikle kontrol ediliyor.
Hı hı.
Çünkü bu elden giderse ürününüzün ne kadar iyi olduğunun hiçbir önemi kalmıyor.
Kesinlikle öyle. Yani küçük bir yerden file versek tamamen patlarız ve biz tüm kontrolü elimizde tutuyoruz.
Evet, ayrıyeten de personellerimize gerekli ekipmanları sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bonedir, kolluktur, eldivendir, kıyafetlerinin temiz gözükmesidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani baştan sona kapıdan girdiğimizde camımızdan en son duvarımıza kadar dükkanımızın içerisinde tüm temizliğe önem gösteriyoruz, özen gösteriyoruz ve takip ediyoruz.
Hı hı. Bu içeriye girdiğinizde zaten gelen mis kokulardan hakikaten anlaşılıyor. Yani seyircim burada olma fırsatını yakalayamıyor ama ben hakikaten içeri girdiğimde her alanda farklı güzel hijyen kokusunu alabiliyorum. Ve dediğiniz gibi tüm fazla ekipmanlara dikkat ediyoruz ama kritik nokta hani sabah taktığımız ekipmanlar gün sonunda bizimle kalmıyor. Gün içinde onu defalarca kez aslında değiştiriyoruz. Gerçekten titizlikte, kalitede hani kendi adınızın öne çıkarttığınız bir farkı yakalatıyorsunuz. Onun için ayrıca tebrik etmek istiyorum sizleri.
Çok teşekkür ederiz.
Peki nasıl dönüşler alıyorsunuz? Müşteri memnuniyetimiz nedir şu anda?
Ya özellikle şöyle bir şey değinmek istiyorum. Yöresel lezzet arayanlar veya yörelerden kopup buraya gelen insanlardan kendi yörelerine ait ürünleri bulduğu için ayrı, vejetaryen ve veganlardan çok çok ayrı tepkiler alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsinin tepkileri olumlu yönde.
Hı hı.
Aradıklarını bulabildikleri için mutlular. Özellikle her platformdan veya direkt buradan masa müşterilerimizden çok olumlu tepkiler alıyoruz.
Hı hı. Bu da sizi çok mutlu ediyordur diye düşünüyorum.
Yani yaptığımız işi odaklanmamızı, daha çok çalışmamızı ve daha çok takip etmemizi,
Hı hı.
Ar-Ge'ler yapmamızı işte hep bu geri olumlu dönüşlerden alıyoruz.
Hı hı.
Daha heyecanlanıyoruz.
Daha da şevkle ilerliyoruz aslında. Tebrik ederim. Peki online pazarda var mıyız diye soracağım. Çünkü evde yatıyorum, dışarı çıkmak istemiyorum ama peynirli lahmacunuzu da çok merak ediyorum. Ve çok yorgun, dışarı çıkacak halim yok. Bir telefon kadar uzak mısınız bana?
Kesinlikle bir telefon kadar uzağız. Tüm online platformlarda mevcutuz.
Hı hı.
Tüm yemek çekleri ve ödeme yollarını da kullanabiliriz.
Sistemleriyle de varız. Hı hı.
Sizin vasıtanızla bizi izleyen milyonlara tek bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bu bir hamur ürün olduğu için biz ne kadar havalandırmalı pakette kullansak, ne kadar size en hızlı şekilde getirmeyi de hedeflesek, maalesef hamur içeren her üründe olduğu gibi bir pakete alındığı zaman fırının önünde aldığı gibi, restoranda aldığı hizmet gibi maalesef kıtır olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz elimizden gelen en iyi şekilde, en güzel şekilde tüm platformlarda evlere hizmet yapıyoruz.
Ki zaten havalı paketler kullanıyoruz. Çok hızlı bir şekilde temin ediyoruz. Sıcak sıcak lezzetli bir şekilde yemelerini sağlıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok güzel. Peki çok kısa bir şey değinmek istiyorum. Şimdi İrfan Usta Lahmacun markasının bir franchise sistemi var. Çok kısa bir değinmek istiyorum çünkü bizi genç girişimciler izliyor. Bu markanın kalitesi de zaten dünyaya açılmak istiyor. Çok güzel gelecek planlarımız da var, farkındayım. Onlara çok kısa bir şey versek, hani neler yapıyoruz franchise olarak?
Şimdi franchise olarak biz ilkine 2022-2023 döneminde Kazasker'le başladık.
Hı hı.
Genel anlamda genç bir kadromuz var.
Hı hı.
Kazasker'de Emir Bey, burada Oğuz Bey, ben olmak üzere yaş ortalamamız çok genç.
Hı hı.
Bunun sebebi ise bizim franchise'a başlarken ki iş yükünü, işin kalabalıklığını ve yorgunluğunu minimuma indirmemiz, bir düzen ve konsept kurmamızdan geçiyor.
Hı hı.
Bununla beraber franchise'larımızı eğitiyoruz.
Hı hı.
Eğitimi alıyoruz. Kurulumlarında ve işi öğrenme kısmında, işin mutfak kısmında eğitimlerini vererek startımızı veriyoruz.
Hı hı.
Bu konuda eğer genç girişimciler bir işe atılmak, bir sektöre atılmak istiyorlarsa doğru adreslerden biriyiz.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra franchise'larımızı yalnız bırakmıyoruz. Sürekli beraberiz. Sürekli kontrol altındalar.
Hı hı.
Sürekli danışıklı ilerliyoruz.
Bu da hem destek sağlamak için hem de ürünün kalitesini sabit bir şekilde tutabilmek değil mi tüm şubelerde?
Evet, bu önemli bir şey.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü buradan alışveriş yapan müşterilerimizin bir başka şubede de özellikle üretimden temizliğe her şeyi aynı bulmalı.
Evet.
Konsepti aynı bulmalı, aynı güveni hissetmeli, aynı ortam sıcaklığını almalı ki bu hedeflerimizin tamamlanması için çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Hakikaten o konuda o kadar incelikle düşünüyorsunuz ki her konuda. Hani bu genç girişimci demek sizin için erken mi bilmiyorum ama çok güzel ve kaliteli bir şekilde ilerliyorsunuz. Bunun için ayrıca tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Bu sektöre girmek isteyen gençlere de hani yol açtığınız için ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sadece şunu merak ediyorum. Mutfağımızda çok fazla çeşit var. Hakikaten öyle ama burada duracak mıyız? Mutfak konusunda gelecek planlarımız var mı? Yakın zamanda bizi bekleyen bir imza yemeğimiz olacak mı?
Yani bizim şimdi şöyle bir durumumuz var.
Hı hı.
İmza yemekleri dışında veya yöresel ürünler dışında bazı rahatsızlıklara da hitap ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii çok ince bir konu, özellikle gluten hastaları için ince bir alanda ilerlemek gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
En ufak bir gluten içeren maddeye bile değmemesi gerekiyor.
Gluten hassasiyetinde evet büyük bir sindirim bozukluğu yaşanıyor. Kesinlikle.
Bunun için bir çalışmamız var. Biraz sürecek ama yine bunda da kaliteli ve biz buradayız diyecek şekilde ilerlemek istiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında da zaten mesela vegana da baktığımız zaman gut hastaları için de
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle.
şey bir ürün, mükemmel bir ürün. Genelde argelerimizi, imza ürünlerimizi altındaki hikayelere tek bir taraflı lezzette tabii önem vererek yapıyoruz ama lezzet dışında da önemli olan konulara hitap edecek şekilde
Hı hı. Hı hı. Sağlık da bizim için önemli. Biz oraya da değinebiliyoruz. Müthiş bir şey.
insanların arayışlarını karşılayacak ürünleri ileride menümüze dahil etmek istiyoruz.
Hı hı. Çok sevindim gerçekten. Ben de güzel haberlerinizi bekliyorum en kısa sürede.
İnşallah.
Peki ben size sırayla bir son söz hakkı vermek istesem. Ekrana doğru dönüp seyircime neden bizi tercih etsinler sorusuna cevap niteliğinde bir söz istesem sırayla ne söylemek istersiniz? Sizden başlayalım mı?
Tabii ben Show Türk izleyicilerine damak tatlarına uygun lezzetleri bulmaları için davet ediyorum.
Aynı şekilde ben de sonuçta burada yaptığımız bu Ar-Ge'de herkese hitap eden bir menü oluşturmaya hedefledik. Sonuç olarak damağa yalan söylemeyeceğini düşünüyorum ve seçim sizden, lezzet bizden diyerek sloganımızla bitirmek istiyorum.
Daha ne olsun, ağzınıza sağlık. Peki son olarak sizden bir iletişim adresi isteyeceğim. Neden bizi izlediler? Gerçekten belki hani hassasiyet problemleri olan vatandaşlarımız sağlık için vegan lahmacunuzu merak etti. Belki de gerçekten Urfa'dan gelen, Urfa'nın lezzetini özleyen bir vatandaşımız Urfa lahmacunuzu merak etti. İletişim kanalımız nedir?
Bizim aslında Instagram adresimizde tüm şubelerimizin iletişim adresleri var.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz, çekim yaptığımız ve en son açılan en yeni ve en büyük şubemiz Kadıköy.
Hı hı.
Kadıköy'de Marmaray ve metrobüs durağının, ana durağının hemen karşısındayız.
Hı hı.
Kadıköy Belediyesi'nin hemen karşısındayız.
Çok rahat bir şekilde bulunabilecek bir adresteyiz.
Çok rahat bir şekilde bulunabiliyor. Haricinde bununla beraber tüm şubelerimizin adreslerini bulabilirler. Kazasker'de.
Hı hı.
Kazasya'da Şemsettin Günaltay'da, Maltepe'de Bağdat Caddesi Kaymakamlık durağında, Kavacık'ta Rüzgarlı Bahçe'de,
Hı hı.
Ataşehir'de de.
Ataşehir'de de Ata bloklarında bulabilirler.
Müthiş. Hepsi de çok kolay bulunacak merkezi yerlerde zaten.
Merkezi yerlerde.
Instagram hesabımızın İrfan Usta TR adresinden bizi bulabilirsiniz. Tüm şubelerimizin detaylı bilgilerini, telefon numaralarımızı, yaptığımız işlerin kalitesini içeren inanılmaz güzel videolar izleyebilirsiniz. Bununla birlikte DM üzerinden ulaşabilirler. Zaten bir telefon kadar da uzağındayız. Bizi gelip bulabilirler.
Tabii ki.
Ben bu röportaj için işinizi bu kadar hassasiyetle, titizlikle yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikle. Genel olarak gençlerin önünü açtığınız için, bu kadar güzel bir iş çıkarttığınız için tebrik ediyorum. Ayrıca kariyer hayatınızda da başarılarla dolu bir yolculuk diliyorum canı gönülden.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Müsaadenizle son olarak bir seyircime dönmek istiyorum. Efendim, bizler Davetsiz Misafir ailesi olarak bu hafta İstanbul Kadıköy'de İrfan Usta Lahmacun'un misafiri olduk. Gerçekten çeşitliliği bol, kalitesi leziz olan bu yerde çok büyük bir keyif aldık. Eminim sizler için de öyle olmuştur. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.